Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir polisin öldüğü kongreye yönelik araçlı saldırının yansımaları sürüyor. Şimdi ayrıntılı olarak konuşacağız. Dış politika analisti Ali Çınar bizlerle birlikte. Sayın Çınar merhaba, hoş geldiniz CNN Türk'e.
Hoş bulduk Fulya Hanım, yayınlar.
Ali Bey, şimdi nedir son durum, neler konuşuluyor Amerika'da merak ediyoruz. Polis şu an için saldırının terörle bağlantısı görünmüyor demişti. Soruşturmada yeni bir gelişme var mı, aktarır mısınız?
Amerika Birleşik Devletleri'nde dünkü kongre saldırısı konuşuluyor. Hatta bazı medya kanallarında Amerika hala saldırı altında adlı manşetler attılar. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden ölen polis için taziye mesajı yayınlamasının dışında 6 Nisan'a kadar da Beyaz Saray'daki Amerikan bayrağının yarıya indirildiğini açıkladı. Şu anda soruşturma devam ediyor. Şüphelinin, yani saldırganın ne amaçla yaptığı net değil. Ancak dün ailesinden bir açıklama geldi ve saldırganın zihinsel olarak da bazı sağlık sorunlarının olduğu ile ilgili açıklamalarda bulunuldu. 25 yaşındaydı saldırgan, siyahi bir Amerikalıydı ama ne amaçla kongrede bu saldırıyı yapmaya çalıştığı araştırılıyor. Aynı şekilde Amerikan Kongresi'nde güvenlik tedbirleri tekrar sorgulanmaya başladı. Bir polisin tabii öldürülmesi de şu anda şok etkisi yaratmış durumda. Diğer polis de ağır yaralı olarak hastanede tedavisi devam ediyor.
Şimdi Sayın Çınar, ben de o noktayı konuşmak istiyorum aslında sizinle. Bu 6 Ocak'taki o kanlı kongre baskınının ardından üst düzey güvenlik önlemleri alınmıştı. Sizlerle yaptığımız yayınlarda hep ifade etmiştiniz. Şimdi bu kadar alınmış güvenlik önlemine rağmen böyle bir saldırının, hatta böyle münferit bir saldırının, anlaşılıyor ki çok da planlı bir saldırı değil gibi görünüyor, olabilmesi yeniden güvenlik sorularını gündeme taşıdı mı? Bununla ilgili ne konuşuluyor?
Dün akşamdan itibaren evet, bu da çok yoğun şekilde tartışılmaya başlandı. Ancak alınan tedbirlerden de gördük ki bariyerler olduğu için de arabasıyla bu şüpheli geçemedi. Kongre tarafına tam olarak geçemedi. İnerek bıçakla saldırdı bu iki polise. O nedenle bu tedbirlerin bir şekilde de işe yaradığını gördük. Şu anda ulusal muhafız güçleri, yarı asker dediğimiz jandarma diye adlandıracağımız 2200 tane ulusal muhafız gücü görev yapıyor. Bunlar Mayıs sonuna kadar kalacaktı ama anladığımız kadarıyla bu ulusal muhafız güçlerinin biraz daha kongrede kalması planlanıyor. Aynı şekilde de polis kadrosunun arttırılması hedefleniyor. Şu anda o konuda da bir açık olduğu Medyaya yansımış durumda. Yani biz olağanüstü güvenlik önlemlerinin daha çok arttırılacağı, yani artık saldırı yeri için bazılarının hedefi haline gelen kongrenin daha iyi şekilde, güvenli şekilde tedbirli olarak korunması için daha yoğun bir çalışma olacağını gözlemliyoruz.
Peki, çok teşekkürler değerlendirmeniz için. Ali Çınar bize konuyla alakalı Amerika Birleşik Devletleri'nde konuşulanları, son durumu, yeni gelişmeleri aktardı. Şimdi